Vekillerle yaptığı öne sürülen konuşmanın ayrıntılarından bahsediyoruz.
Tamam ama yani bu bütün bu süreci başlatan ne? Öcalan'la yapılan bir anlaşma.
Ha, yani şunu diyorsunuz, bu anlattıkları
Evet. Eğer üzerine anlaşılan şeyse,
henüz ya da belli bir zamandan beri ilgili devlet görevlileriyle yaptıkları görüşümün bir birikimidir diyorsunuz.
evet. İse eğer, o zaman bir felaket.
İse. Peki Sayın Güzel.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bana hiç kızmasın e, muhataplar ama siz gidip elin delisini karşınıza alıp devleti onun karşısında oturtup pazarlık yaparsanız böyle komik hadiselerle karşı karşıya gelirsiniz. Devlet yönetimi ciddi bir iştir. Bu şekilde olmaz. Hiçbir zaman e, Abdullah Öcalan bir Mandela değil. Hiçbir şekilde olmadı.